İsabet attık. İmha ettim. Çok güzel. Ölmeden oyun bitecek ama nasıl yanıyoruz ya? Alev alev. <laughs> Şu J2 M2'yi alırım diye tahmin ediyorum ya. O kadar da kötü değil bizim uçağımız arkadaşlar. Aynen. Pilotunu indirdik. Çok güzel. Birinci kilimiz geldi buradan. Şöyle alçalalım. Artık. Selam dostlar. Parasız Jet Kasıyoruz serisinin yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Bugün Yak 3U uçağıyla oynamaya devam edeceğiz gençler. Şöyle Yak 3U uçağının modifikasyonları neredeyse bitmişti gördüğünüz üzere. Bunlarla devam edeceğiz. Hızlıca oyuna girelim. %15'te araştırma boostumuz var. Bu da bizim işimize yarayacak. Oyun içinde biraz daha konuşuruz. Hızlandıracağım videoyu da. Son durumda gösterecektim ama oyuna girdik. Hemen devam edelim. Dostlar oyunumuza girdik şimdi. Evet, karşıda bir sürü uçak var. B-25'ten tut AD2'lere kadar. Biraz yükseliyorum. Şu B-25'e vurabilirim. Herhangi bir düşman uçağı da göremedim şu sol tarafta. Bizim diğer uçaklar da var. Şu sağ tarafta da bir Lanchester vardı ama o Lanchester'ı atlayacağız büyük ihtimal. Ya bu B-25'e çakabilirim ama gençler B-25 ağır uçak olduğu için onu salıp şuradaki AD2'lerle de savaşabiliriz direkt. Öyle yapacağım. Ben direkt sağdaki AD2'ye gideceğim. Yani bombardıman uçağını avlamak en son isteyeceğim şey olabilir. Şuradaki AD2'den. O AD nasıl sıkıyor? Evet, AD2'yi gençler şu an önüme alacak bir manevrayı yaptım. Gördüğünüz gibi. B-25 de bu arada benimle savaşmak istiyor. Üzerimde de bir Lanchester var. 4 vs 1 atacağım. Bu arada buradaki 4 uçağı da avlayabilecek kapasitedeyim şu anda gençler. Diğer AD bana sıkıyor. Şöyle bir yüksek bir manevra yaparak ondan kurtulabiliriz derken vurulduk. İlginç bir şekilde vurulduk gençler. Bakın arkadan ateş ediyor AD. Bizimkinin bize yardım etmesi lazım ama. Evet, bunu vurdum. Çok güzel. Diğer AD vurmasın diye dönüyorum arkadaşlar. Şöyle yerden gideceğim. Biraz da şöyle yükselelim. B-25 geldi. Bundan da kaçacağız. Tamam. Şimdi manevra olarak zaten AD'yi de yeneriz. İkisini de yeneriz. B-25 öldü. AD'ye doğru dönüş yapıyorum arkadaşlar. AD'nin düşüncesi yanlıştı. Manevra olarak bizi yenemeyecek. Evet, şöyle isabet attık. Evet, kanadını kırdım. Gördüğünüz gibi artık kaçma vakti arkadaşlar. İki tane uçak avladık çok güzel bir şekilde. Bundan sonra kendi base'imize doğru kaçacağız. Şöyle sollaya sollaya hafiften kaçalım. Ve de Tempest geliyor. Bu Tempest'ı biraz kendi tarafıma doğru çekeyim. Bununla da savaşırım arkadaşlar. Biraz da hız kazanayım. Şöyle.
Düşman uçağı yok değil mi bundan başka? Evet galiba yok. Şöyle Tempest'la savaşalım o zaman gençler. Şu sol taraftan da bir uçak geliyor. Hatta oradan iki uçak geliyor olabilir. Tempest'ı şöyle yere yaklaştıracağım. Hop. Bir tane de F8 geliyor ya. Bizim buradan anca ölümüz çıkacak gençler. Yani bir sürü uçak geliyor. Herhalde tek biz kaldık yaşayan. Şunu da vuralım. Ona da ciddi hasar verdik. Tamam. Yani bu saatten sonra benim yapabileceğim herhangi bir şey yok zaten. F8 F'de irtifa dümeninden hasar aldı ama ona da hiçbir şey olmadı. Hala uçuyoruz. Uçabildiğim kadar uçacağım gençler. Yani ilk oyun 2.5 kill. 3 olurmuş. F8 düşer mi? Bilmiyorum. Zannetmiyorum ya bunun düşeceğini. Ama şöyle bir şey var gençler. 3 kill aldık. Gayet temiz. Hemen devam edelim. Dostlar yeni oyunumuza girdik. Şimdi burada bir bilgilendirme yapmam gerekiyor. Öncelikle videoya sizden bir like bekliyorum ve birazdan anlatacağım konu hakkında da bir yorumlarınızı almak istiyorum. Gençler bildiğiniz gibi bu seri çok uzadı. Daha doğrusu uzadı derken benim video çekemememe denk geldi. Yani video çekemiyorum fazla fazla. Haftada bir video atıyoruz. Ondan dolayı eğitimlerden kastığımız 190 altın kartalı bir günlük premium'a yatırdım arkadaşlar. Bir günlük premium aldım. Yine parasız jet kasıyoruz serisi değişmedi. Çünkü para yatırmadım hiçbir şekilde. Hala jet kasmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi premium hesabımız var ve bununla oynayacağız. Büyük ihtimal çok daha hızlı açarız diye düşünüyorum. Bir günlük olduğu için de ben bugün bir sürü video çekeceğim. Hatta iki video sığdırabilirsem iki video çekeceğim ve bu seriyi sonlandırmayı düşünüyorum artık. Tabii ki de başarılı şekilde bitirip sonlandırmayı düşünüyorum. Şurada J2'ler falan bana geliyor. Ya kanka bir salın beni ya. Of. G yiyoruz. Hiçbir şey olmadı gençler. Vurulduk ama bir şey olmadı. Şu J2 M2'yi alırım diye tahmin ediyorum ya. O kadar da kötü değil bizim uçağımız arkadaşlar. Aynen. Pilotunu indirdik. Çok güzel. Birinci kilimiz geldi buradan. Şöyle alçalalım. Artık yani başka bir uçakla burada kapışmak istemiyorum. Spitfire öldü. Çok güzel. Şuradaki F7, F3'e doğru gideceğim arkadaşlar. Veyahut şu yukarıdaki Spitfire'a da gidebilirim. Şu Spitfire dogfight atıyor. Buna gidelim, bunu avlayalım gençler. Hızımız da var, her şeyimiz var.
Tamam. Oradaki Spitfire öldü. Ya aslında daha fazla düşman uçağı var ama ben niyeyse göremiyorum düşman uçaklarını. Neredeler bilmiyorum. Şu arka taraftaki Spitfire'a dönelim. Evet dostlar, öndeki Spitfire'la şimdi kontağa gireceğim. Vurduk, isabet attık. Nereden? İrtifa dümeninden hasar aldı. Önümüzde bir de P-51 var. P-51 de güzel dönüyor. Ama şu Spitfire'ı vurmak istiyorum artık. Flap'leri açıyorum. Tamam. Bu Spitfire indi. Şuradaki P-51'e döneceğim. Arkamda da bir tane Spitfire var. Ama ben öncelikle P-51'i vurmak istiyorum. P-51 biraz daha düşük bütçeli bir uçak. Ama bu P-51 inanılmaz alçaldı gençler. Bu P-51'i o yüzden salacağım. Şimdi geri yükseliyor. P-51 kardeşim bir ne yaptığını bil ya. <laughs> Sinirlendim. Her neyse, önemli değil. Gideceğim vuracağım şimdi bunu arkadaşlar. Bizim eleman da iyi tarıyor ama vuramadı bir türlü. Şimdi önüme aldım. Evet. İmha ettik. Gördüğünüz gibi 3. killimizi de çıkardık. Bir adet şurada Spitfire görüyorum. Bizim Ju 99'larla savaşıyor. 3 kill aldık gençler bu arada. Premium hesapta aslında yapmayacaktım arkadaşlar bu premium olayını. Ama şöyle düşününce hani ayda bir bu serinin videosu geliyor. Bunu bitirip yeni serilere geçebiliriz. Ondan dolayı premium, bir günlük premium hesap almış olduk. 190 altın kartalımızla. Bu arada gençler siz de böyle yapabilirsiniz ama ilk başlangıçta yapmayın. İyice oyunu öğrendikten sonra alabilirsiniz premium hesabı. Evet, bir adet Spitfire'ımız var ve 150 tane mermimiz bulunuyor. Şimdi Spitfire vuruldu bu arada. Bana geliyor, vurulmamış, yok. Daha doğrusu vuruldu ama bana gelmeye de devam ediyor. Şöyle gazı keseceğim arkadaşlar yükselirken. Şimdi flapleri açıyorum ve Spitfire'a dönüyorum. BF vurma onu lütfen. Ya BF vurdu ya, tüh. Her neyse arkadaşlar. Oyun bitti mi? Oyun bitmedi ama iki kişi kalmış olarak gözüküyor. Şu arkadaş büyük ihtimal base'ine indi. Burada biraz videoyu hızlandırayım. Eğer oyun bitmişse 4 dakikalıkta yakıtımız kalmış. Adamların base'ine doğru ilerleyeceğim gençler. Şu base'de olabilir düşman uçağı. Olmadı gidip düşman botlarını vuracağız. Yapacak bir şey yok. Videoyu hızlandıralım. Bundan sonrası XP kasmak olacak benim için. Dostlar durum güncellemesi yapıyorum. Biz havalimanından inmedik ama yakıtımız da bayağı az kaldı. Şu karşıda düşman uçağını görüyorum yanlış görmüyorsam. Düşman uçağı kendi base'inin üst taraflarında uçuyor gençler. Bir dakikalıkta yakıtımız kaldı. Bayağı az. Ona dalış yapıp vurmaya çalışacağız. Ama öncelikle irtifamızın 3000'in üzerine çıkması gerekiyor. Bu irtifada çok bir şey yapabileceğimi düşünmüyorum.
Evet, düşman uçağı gözüküyor. Tam şu karşı tarafta döndü, hatta bize doğru geliyor arkadaşlar. Bir dakikalık yakıtımız kaldı. Bakalım bir şey yapabilecek miyiz acaba bu yakıtla? Yapamazsak da en nihayetinde süzüle süzüle kendi base'imize doğru çakılırız ama bir dakikalık yakıt da bayağı yeterli arkadaşlar. Şimdi evet, AU1 son düşmanı görüyorsunuz. Buna kafa atacağım ya. Ölmek var dönmek yok kardeşim. Ver gazı. Bir dakikalık yakıtla her şeyi yaparız arkadaşlar bu arada. Hop vurdum. İşte bu. Yanıyoruz. Şöyle motoru kapatalım. Bu arada yandığınız zaman motoru kapatabilirsiniz arkadaşlar. Bu elemanı dönüp tekrar vuracağım. Ciddi hasar verdik ama. Bizim uçak motordan yanıyor. Evet, şu an hasar aldık. İsabet attık. İmha ettim. Çok güzel. Ölmeden oyun bitecek ama nasıl yanıyoruz ya? Alev alev. <laughs> Oyunu bitirdik gençler. Bakalım. Premium hesap alarak 4 kill aldık ve ne kadar puan kazanacağız? Büyük ihtimal bir uçağı açacağız. Bu arada bu uçağın araştırmaları da var. Bunları da tamamlayacağız. Ne kadar para kasacağız? Bunların hepsini göreceğiz şimdi. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 11.000, 456.000 araştırma yaptık. Yak 9P açıldı bu arada. Nasıl açıldı? Şu uçağın bu araştırmaları geldiği için şu topları açalım bu arada. Motor enjeksiyonu ve korumada açıldığı zaman arkadaşlar 3000 daha verecek. Şöyle göstereyim. Son 539 XP kalmış gördüğünüz üzere. Hemen hızlı hızlı oyunumuza devam edelim. Yani normal şartlarda verdiğinden çok daha fazla verdi gördüğünüz gibi. Böyle 3-4 oyun oynayarak bütün araçları açacağız arkadaşlar bugün. Hemen devam edelim. Evet dostlar, <laughs> 3. oyuna girdik. Şimdi altımızda bir adet Tu-2 var. Bu uçağa dalış gerçekleştireceğim. Ya bu eleman inanılmaz. İnşallah bizim kanadımızı kırmaz. Şöyle yapa yapa dalıyorum ama bizim uçak da bayağı hızlandı. Hayır hayır hayır. 650 ideal bir hız bu bizim uçak için. Sıkıntı yok gençler. Çakılma lütfen. Tamam, 670 ile. Gördüğünüz gibi tek attık. Ya şu uçakla biraz oynamayı öğrendiğiniz zaman herkesi tekliyorsunuz gençler. Doğu 335 var bu arada. Doğu 335'e doğru gideceğim. Ya önce şuradaki küçük küçük uçakları temizleyelim. Ondan sonra oyuncu eksildiği zaman zaten güzel killer çıkartabiliyoruz gençler. Bakın Doğu 335 mesela. Öldü mü? Vuruldu ama ölmedi şu an, hala yaşıyor. Karşısındaki birini avladı. Dönecek şimdi. O da bayağı hızlı gidiyor. Bu arada yer hedef falan da avlıyor hala. Şu an çok hızlı bir uçak kendisi. Çift motorlu bir uçak gençler. Doğu 335. Ondan dolayı iyi. Ama biz de ona şu an hızlıca yaklaşıyoruz. Yanımızda bizden daha hızlı yaklaşan bir uçak var. F4F. Ondan daha önce vurmamız lazım bu uçağı. Daha doğrusu daha hızlı değil. Aynı hızdan yaklaşıyormuşuz.
Yani şerefsiz çakıldı. Kendini yere çaktı bilerek biz almayalım kili diye. Neyse önemli değil. Şöyle ilerleyelim gençler. Biraz yükseleceğim. Evet, N1K isimli bir uçak F4U'ya doğru geliyor gençler. Burada 2 vs 1 atacağız. O F4'ü ıskaladığı an, ki ıskalamadı, dönecek ve benim yemim olacak. Tabii o uçak yüksekten geldiği için inanılmaz derecede hızlı gençler. Arkamızda da bir adet BF-109 var bu arada. Öndeki uçağı avladılar. BF'ye doğru dönelim. Bizim uçaklar bu oyunda dominasyonu elimize aldık. <laughs> Dominasyonu elimize aldık ne ya? Oyunu domine ediyoruz. Şöyle BF'ye doğru dönelim. BF'de gidip F8 düşen uçağı vuruyor ya. Ne haysiyetsiz bir adamsın. BF-109. Bakalım. Düşman. Bu arada solda da bir sürü düşman uçağı var arkadaşlar. Güzel bir dogfight dönecek burada. BF-109'a yetişemiyorum gördüğünüz gibi. Ama soldakilere yetişebiliriz. Yavaştan sola doğru döneceğim derken evet, bu eleman bize doğru dönüyor arkadaşlar. Daha doğrusu kendi arkadaşlarına çekiyor bizi. Onların bizi vuramayacağı şekilde dönüyorum. Şurada Spitfire. Bunu vurduk. Bir tane Spitfire aradan çıkardım gençler. Tam o sırada. Şu BF'ye BF de bana dönüyor şu anda. BF'yi de vuracağım bu arada. BF'ye de isabet attık ama bizim peşimizde güzel güzel uçaklar var. Bir sürü uçak var peşimizde. Dominasyonu ele aldık derken gençler, yani bundan bahsetmiyordum. Bu arada BF'yi de kanadımız yokken vurduk. <laughs> Ya biz öldük. Büyük ihtimal 3 kill. Yine 3 kill. Her oyun 3 kill alıyoruz. 3-4 kill alıyoruz. İstisnalar dışında. Ya arkadaşlar şimdi şöyle bir şey göstermek istiyorum. Bakın. Oyuna odaklanabilir miyiz şöyle bir dakika. Bizde bir adet F4 var. Bir adet daha F4 var. Bir adet de bombardıman var. Gördüğünüz gibi. 3 tane uçak kalmış. Ben bunların arasında ne yapayım? En az 5-6 tane avcı uçağı gelip benimle savaştı. La6'yı da vurdu bu arada bizim eleman. Her neyse önemli değil. Hızlıca yeni oyunumuza geçelim. Bu arada arkadaşlar paramız da hızlı bir şekilde artıyor gördüğünüz üzere. Premium olduğu için. Dostlar evet, Yak 9P uçağımız da an itibariyle açılmış bulunmaktadır. Jet uçağına geçiş yapabileceğiz. Çok az kaldı. Hemen yeni oyuna geçtik. Dostlar yeni oyuna giriş yaptık. Şimdi karşıdan düşman uçakları geliyor. Bakalım hangisini seçeceğiz, hangisini yem edeceğiz kendimize. Çok önden gittiğimiz için şuradaki uçaklara saldırmak daha doğru. En azından ilk av biz olmayacağız. Hemen aşağı doğru inelim.
Evet. Şurada gördüğünüz SK uçağını önümüze alacağız şimdi. Bu manevra olarak bizden daha iyi bir uçak değil. Kendisi Fransız yapımı bir uçak. Bende de olan bir premium araç arkadaşlar. Bakın birazdan birkaç saniye sonra onu önümüze almış olacağız. Evet, tam da bundan bahsediyordum. Asist aldık. Önemli değil. Ama o da bizim M262'yi düşürdü. Ya keşke M262 bu uçağa yönelmeseydi. Önemli değil. Her neyse. Şimdi kendi adamlarımıza doğru dönüp biraz daha oyunun soğumasını bekleyeceğim arkadaşlar. Biraz kaçacağım kısacası. Dostlar, önümde 2-3 tane uçak dogfight'a giriyor. Hatta 2 tane Spitfire var. İlk hedefim şuradaki Spitfire'lar. Ondan sonraki hedefimiz de şuradaki J-21R veya Tempest olacak. Bu arada mouse'un fişini çektim. Heh, tamam. Mouse'un fişini çekince mouse bir yavaşladı. Önemli değil arkadaşlar. Şuradaki Spitfire'ları inip vuracağız şimdi. Bakalım hangisi bize daha önce reaksiyon verecek. Şu ilk dönen değil de şu ikinci dönene arkadaşlar. Evet, birinciyi avladık gördüğünüz üzere Spitfire'lardan. Şimdi ikincisine dönüyorum. Bayılacak pilotumuz. Şöyle yüksek bir manevra yapalım arkadaşlar. Bayılınca da en azından enerji olarak bizi yenemesin diğer Spitfire. Şimdi dönüyorum ikinci Spitfire'a da. Evet, ikinci Spitfire'ı da önümüze aldık arkadaşlar. İsabet attık. Bizim BF'yi yaktı ama gövdeden hasar verdik Spitfire'a ama gençler bu yeterli değil elbette tabii ki. Daha iyi vurabilirdim. Kesinlikle daha iyi vurabilirdim. Şimdi vurdum işte. Evet. Tek kanadı gitti Spitfire'ın gördüğünüz üzere. Şu anda 2.5 kill almış bulunduk. Aynen 2.5 kill aldık. 1300 puandayız ve birinciyiz arkadaşlar. Şöyle bir şey göstermek istiyorum. 4 kill aldığınız zaman %100 boost veriyor. Bu da nereden baksanız iyi arkadaşlar. O yüzden 4 kill almayı hedefleyeceğiz ama 4 kill alamayacağız büyük ihtimal. 3 kill'de de %75 veriyor. 3 kill almak gayet temiz. Şimdi şu önümüzde bir F4U isminde bir uçak var. Gördüğünüz gibi kendi base'inde ama bu uçaklar. Spitfire'a da gidebiliriz. Tab basıyorum. 2 tane uçak kalmış düşmandan da. Şurada oyunu biraz durduracağım. Artık hangisi şansımıza denk gelirse arkadaşlar birine gidip avlayacağız. Evet dostlar, videoyu tekrar başlatıyorum. Spitfire alçaldı ama bizden şu an çok daha hızlı. Yüksekten alçaldığı için enerji olarak bizden şu an daha fazla. F4U da şu an savaşa girdi. Bizi çok büyük bir savaş bekliyor şu an burada gençler. 3 vs 2 oynayacağız. Özellikle şuradaki F4'ü vurmaya çalışacağım ben. Tabi Spitfire vurmak aslında daha önemli. F4 de bana geliyor zaten. Bakın F4 saçmaladı şu anda gençler. Bana vurarak saçmaladı F4. Çünkü ben ondan kat be kat yükseğim. Spitfire de aynı hatayı yapacak mı? Yapmayacak büyük ihtimal. Tamam, şimdi Spitfire'a doğru dönüş yapabilirim ben. Vuramadık. Çok kötü. Evet, başarısız bir deneme oldu bizim için. Şöyle Spitfire'a döneceğim. Manevra olarak Spitfire'ı yenerim diye düşünüyorum. Flap'leri açacağım arkadaşlar yavaştan. Uçak daha iyi dönsün diye. Spitfire öldü. Diğeri de öldü. Bize buradan hiçbir kill çıkmadı. Önemli değil. Bu yeni oyunumuzu da tamamladık. Hızlıca kaç XP aldığımıza bakalım. Gerekirse bir tane daha oyun gireriz. Çünkü bu oyun sizin de anlayacağınız üzere daha... Bu arada Yak 9 UT de çok güzel dönüyor. 1300 puan. Bakalım 1300 puanla biz ne kadar XP kazanacağız. Tahminim 8-9K XP kazanacağız gençler. Bu oyunda. 6000 kazandık. 22.000 de para kazandık. Bu arada bu uçağımızın son koruma özelliği de açıldı. Bunu da satın alacağım. Ve 36.000 araştırma puanı kaldığını görebiliyorsunuz arkadaşlar. 3-4 oyun daha girerek bu uçağı bile açabiliriz. Hemen yeni oyuna girelim hızlıca. Dostlar yeni oyundayız. Şimdi bir Ju-288C'yi karşılayacağım. Flap'leri kırdım yanlışlıkla. Evet, D yerine F'ye bastım. Önemli değil. Şu Ju'ya bir vuralım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Ju'nun içinden geçmiş bulunuyoruz. 50 mermiyle tam motorun yan tarafından yaktık kendisini. Sol flap'ten hasar aldı. Umarım yana yana ölür o da. Ama bizim diğer elemanlar da onu vuracak diye tahmin ediyorum. Tek sıkıntı şu gençler. Eleman hala yanıyor bu arada. Bizim flap'i kırdık yanlışlıkla. Sol kanattan da hasar aldı. Hadi artık patla ya. Kritik hasar. Asist almak istemiyorum. Söndü. Gerçekten söndü. Neyse asist alalım en azından. Sağımızda bir tane daha Ju-288, Ju-188 bu 288 değil. Bombardıman uçağı var ama ona gitmeyeceğim arkadaşlar. Şu önümdeki J7 V1'e gideceğim. Burada bildiğimiz haritalar biliyorsunuz jet oynarken bol bol bu haritalarda oynuyoruz. Asist aldık gördüğünüz üzere. Ama asistimiz de 500 puan. Gayet yeterli. Şuraya doğru inelim gençler yavaştan. Bizim Tu bombardıman uçaklarını avlamaya çalışıyor buradaki arkadaş. Kanat kıracağız. Hayır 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 hayır. Tamam, 680 bu uçak için ideal bir hız arkadaşlar. 670'ler falan filan ideal hızlar. Şimdi. Evet, bunu da vurduk. Dönüyorum. Gençler döndük. BF var önümüzde bir adet. Hayır, bu BF'yi vuramadık. Dönelim ama. Peşimizde daha bir sürü uçak var. İki tane BF var. Biri beni korusun ya. Biri bana yardım etsin gerçekten.
Çok aksiyonlu davrandık gençler. BF'ler geliyor. A6 da geliyor. Ya birine kafa atacağım artık. A6'yı avladım. Gördüğünüz gibi 3 kill almış bulunduk. Bu aradan çıkarttık 3 kill'i. Temizinden. Ama 10 kişiyle fight atıyorum. Hala. İşte bu uçak böyle bir uçak gençler. Ortasında da kocaman bir delik var görüyorsunuz. Motor bu arada öldü. Büyük ihtimal öldü motorumuz. Yani motordan yana şu an yaşayan bir aksamı yok uçağımızın. Aa, şuradaki BF saldı. Arkamdaki BF'yi vurun lütfen. Yak 15 vurur musun ya? Ya benim yanımdan salına salına geçtiler. Spitfire çakılacak bu arada. Evet, iki uçak da çakıldı. Ben daha ne yapabilirim ya? Koruma gerekli, koruma gerekli. Şu uçağa kafa atacağım gençler. Artık en oluru bu yani bu olayın. Evet, bunu da vurduk. Gördüğünüz gibi. <laughs> Yalnız 4 kill falan aldık. Hala dönüyorum. Hala manevra yapıyorum. Önümüzdeki yakı hala BF'yi hala vuramadılar. O BF de bizi vuramadı. İşin ilginç kısmı. Yani sonunda T4-2'ye bana destek verine kulak verdi birkaç kişi. Bu arada BF-109'u önümüze aldık. 3 kill almışız. Şimdi dördüncüyü de alacağım bu BF ile. Bak kardeşim, sen bizi vuramadın ama ben seni <laughs> av yaptım. Asistimizi aldık gençler. Şimdi yapabilirsek base'e dönmeye çalışacağım. Uçağımız elbette tabii motoru öldürmezse. Tam gaz veriyorum. Derken bir adet Spitfire arkadan geldi. Bu Spitfire bizi vurur arkadaşlar. Evet. 3 kill aldık. 2 asist yaptık. Yani totalde 5 düşman vurduk. O asistlerden bir tanesi de bombardıman uçağıydı. Her neyse, güzel. Yani bu son oyun olsun arkadaşlar. Bu oyunumuzun skorunu hemen şimdi paylaşacağım sizlerle. Dostlar, oyunun bitmesini izliyorum. Şimdi size bir hatadan bahsedeceğim. UgurTRN dersleriyle karşınızdayım. Bakın karşısında Ta-152 var ve yaklaşık 10 dakikadır dikey manevra yapıyor bu arkadaşımız. Ve flaplerini de kırdı. Flaplerin yok, dikey manevra yapıyorsun kanka. Baya baya yanlış. Bir anda yatay manevraya döndürse zaten Ta-152 yenecek. Dikey manevra yaptığı için şu an 10. 11. turundalar arkadaşlar ve hala gördüğünüz arkadaşımız Ta-152 ile yenişemiyor. Yani bir tane şurada uçak olsa gelip garanti vuracak. Bakın herhangi bir şekilde flapleri olmadığı için de adamı önüne alamıyor. Hatta adam onu önüne alıyor gördüğünüz üzere derken vurdu. Sonunda vurabildi. Eline sağlık. Ama gençler Her halükarda kafa kafaya vurdu. Yani bir dogfight win'i diyemeyiz bu duruma. Bakın hala dikey manevra yapmaya çalışıyor. Yani kardeşim sen akıllanmazsın. Ta-152 gibi bir uçağı arkadaşlar yanal manevra, yani vertikal manevraya aldığınız zaman hiçbir şekilde sizi yenemeyecektir bu uçak. Bakın şimdi uçak yere çakılacak büyük ihtimal Ta-152. Tam olarak yere çakıldı. Bizim kullandığımız uçakla aynı uçağı kullanıyor. Bu arada hala ben oyunun bitmesini bekliyorum. İki tane düşman var. Bakalım. Dostlar, son oyunumuz da bitti. Daha yeni ders verdiğim oyun da bitmiş bulunmakta. Ne kadar kazandık? 6000 kazandık. Storm Warning güncellemesindeki kasayı aldık. Bakalım şöyle. Evet. La7B'ye 22.000 araştırma puanı kaldı. La9'dan da 71.000 araştırma puanı var. Yani bir videoluk daha hala araştırma puanımız var. Bu arada Yak 9 UT uçağı ve Yak 9P uçağı açıldı. Ben Yak 9P uçağını açıp biraz da bu uçakla oynamayı deneyeceğim arkadaşlar. Ama 62.000 paramız yok. Bu uçakları da kasacağız, açacağız yavaş yavaş. Yani son durum bu. Dediğim gibi premium araçla ben bir video daha çekebilirim ama onu ilerleyen zamanlarda yapacağım. Şöyle oluyor gençler, premiumsuz olduğu zaman inanılmaz efor sarf etmem gerekiyor ki artık benim de hani gerek mesleğim gereği bu seriye başladığım zaman elimde bir mesleğim yoktu ama şu an bir mesleğim var, çalışıyorum. Çekecek vaktim yok. Bir iki ay uzamasını istemiyorum. Bu seriyi artık bitirmek istiyorum. O yüzden elimde kalan parayla da gittik premium almış bulunduk. Neyse, bence gayet tatlı ve zevkli bir videoydu. Eminim bu videonun devamı da bu kadar zevkli olacak. Artık sonlara doğru ilerliyoruz. Size de bir soru sormak istiyorum arkadaşlar. Bir sonraki uçağımız Yak 15P mi olsun veyahut Su 9 mu olsun? Benim tercihim Su 9'dan yana olacak arkadaşlar. Çünkü diğer hesabımda Su 9'u kiraladım ve direkt tam haliyle bu uçağı da oynayıp bununla ilgili detaylı bir videoda çekebilirim final videosundan sonra. Sona doğru yaklaşıyoruz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize dikkat edin. İyi günler, iyi oyunlar. Sağlıcakla kalın. Bu arada eleman da yürüyor. Bay bay.